Arkadaşlar, şimdi bir önceki derslerimizde Android ve iOS için abonelikleri etkin hale getirdik. Şimdi o yüzden direkt Add Product deyip yeni bir ürün oluşturacağım. Product I D en son elli demiştim, altmış diyorum. O yüzden ben e, Subscription'ı seçiyorum. Şimdi Subscription'ı seçtiğimizde e, bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Bir kere Google Play ve App Store tarafında her iki tarafı da etkin hale getiriyorum. Ve Next'e tıklıyorum. Şimdi Subscription'ı seçtiğimizde burada bakın e, yeni bir ekran geliyor karşımıza. Subscription Group seçmemizi istiyor. Şimdi bu Subscription Group nedir? Bir ona bakalım. Subscription Group içerisinde herhangi bir şey çıkmıyor burada. Bir kere burada Apple Subscription Type çıkıyor. Apple Subscription Group Rank diye bir şey çıkıyor gördüğünüz gibi. De Duration çıkıyor. Bunu daha önce hiç kullanmadıysanız bunu anlamanın en kolay yolu şu. Hemen Subscription Group diye aratabilirsiniz şeyde, Google'da. Yani şu an sizin aratmanıza gerek yok. Ben zaten arattım göstermek için. Subscription Group aslında e, bu aboneliklerin bir grubu, bir koleksiyonu, tamam mı? Ve bu grubun içerisinde, yani iki ürünü tek bir grubun içerisine koyuyorsanız, e, buraya bakacak olursanız bu grubun içerisinde aynı abonelikten iki tane olamıyor. Yani birini seçebiliyor. Ya sallıyorum, haftalık ve aylık abonelik oluşturdunuz. Adam ikisinden birini alabilir. Ya ikisini aynı anda alamaz. Çünkü çok saçma olur aynı anda alması. O yüzden böyle bir şey yapmışlar. Böyle bir yöntem geliştirmişler. Bunu soruyor aslında bize. Şimdilik burada mesela subscription group kısmına, şurada yanlış bir şeye bastım. Previous diyeyim, tekrar geri geleyim. Next diyeyim. Şurada mesela bir diyeyim. Tamam mı? Subscription gruba bir diyeyim. Apple Subscription Group Rank kısmı e, var burada. Hemen bunu da aratalım. Apple Subscription Group Rank neymiş diye. Ee, burada da arkadaşlar biliyorsunuz Apple Developer'da iki tane şey var. Ee, bir Auto Renewable, şöyle göstereyim. Bir de Non-Renewing. Şimdi Auto Renewable dediğimiz kendi kendine yenileniyor. Hani e, mesela yıllık abonelik aldınız, bir yıl sonra tekrar yenileniyor. Bu gibi. E, Non-renewing bir kere aldınız, sonra tekrar subscribe veya abone olmanız gerekiyor. Bundan bahsediyor aslında subscription type'da. Subscription Group Rank ise buraya bakacak olursak, yani Stack Overflow'dan gösterelim. Burada hemen bizi zaten doğru linke yönlendiriyor. Subscription Group Rank de bir grubun içinde, mesela ikisi de birinci gruba ait. E, onlar içinde de bir ranking, yani onlar içinde de bir sıralama işlemi yapabiliyoruz. Böylelikle şey gibi işte birinden diğerine upgrade edebiliyor ya da downgrade edebiliyor. Yani premium, ultra premium, diamond crazy premium bilmem ne falan gibi farklı abonelikleriniz varsa işte birinci, ikinci, üçüncü ranking'e sahip diye, birinci, ikinci, üçüncü sıralamaya sahip diye öyle kendiniz grup verebiliyorsunuz. Yani grubun içinde sıralaması bu da. Bakın bunu arttırabiliyoruz bir, iki, üç diye buradan.
Ve bu da duration, yani ne kadar süreceği, işte otuz gün sürecek, şu kadar sürecek bilmem ne gibisinden burayı da arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da size kalmış. Şuradan ben şimdilik herhangi bir değer giriyorum. Bakın otuz gün yapınca one month diye zaten burada çıkıyor. Mesela şöyle bir durum var. Mesela yirmi bir günlük bir abonelik veremeyebilirsiniz. Ki veremiyorsunuz. Bakın yirmi bir gün girdim buraya. Apple diyor ki anca bir aylık verirsin. Google diyor ki dört haftalık verirsin. App Gallery diyor ki bir aylık verirsin. Aşağı doğru inelim mesela on dört günlük veremiyoruz. Ancak bir haftalık verebiliyoruz gibi gibi. O yüzden buradan girdiğiniz gün sayısına göre ne kadar vereceğiniz burada yuvarlanıyor aslında. Next diyorum. Ee, ürünü tabii ki oluşturmamız gerekiyor burada. Ürünü oluşturalım. Yine e, İngilizce olsun mesela. Ya burada da yine demin one month subscription demiştim ben buraya. E, monthly subscription diyorum şimdi de. Monthly subscription to game. Monthly premium subscription gibi bir şey diyelim adına da. Şöyle uyduruyorum yani şu anda bunları. Ve bunun işte e, hepsini değil de yine İngilizce açıklaması olduğunu buraya ekleyelim mesela. Sonra geçiyorum price'a. Şimdi price kısmında yine aynı mantık var. Yine aynı şekilde buraya gelmemiz gerekiyor. İşte Google Play için bir fiyat girmemiz gerekiyor. Bu convert edecektir. Alt tarafa girdiğimizde next diyoruz. Buraya geldiğimizde offers kısmı çıkıyor diğerlerinden farklı olarak. Offers kısmında arkadaşlar biliyorsunuz ücretsiz bir üyelik tanımlayabiliyorsunuz. Mesela üç gün ücretsiz kullansın. Yine burada ben bir giriyorum, üç çıkıyor. Çünkü minimum üç verebilirsin demiş. Mesela dört yapıyorum, bir hafta diyor falan gibi. Burada o yüzden üçte bırakıyorum minimumda bırakmak istiyorsam. Ya, introductory pricing offer yapabiliyorum. Yani ne demek bu? İlk defa alırken daha ucuza alsın vesaire gibi bir şey istiyorsak onu koyabiliyoruz. Ee, bunu istemezsek kapatabiliyoruz bu arada. Ya da işte bir geçiş periyodu vesaire koyabiliyoruz Google Play'in sunduğu. İstemezseniz bunları kapatabilirsiniz. Yani ücretsiz üyelik de vermek durumunda değilsiniz açıkçası. Ama istiyorsanız hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Güzel olan kısmı o. Next diyorum. Yine isterseniz metadata ekleyebiliyorsunuz. Ee, istemezseniz buradan direkt screenshot'ımızı ekleyelim. Test test yazalım notlara ve bunu create product diyerek e, bir yollayalım bakalım. Şimdi ilk defa subscription'ı oluşturuyoruz.
O yüzden bakalım hani bir hata mesajı vesaire bir şeyler alabilecek miyiz? E, bu oluşturulduktan sonra hem Products kısmından bakacağız. E, bir şey çıkıyor mu, bir sıkıntı çıkıyor mu vesaire diye. Hem de diğer taraflarda uyarlamaya çalışacağız. Şu anda bu arada e, subscription'larla ben yaparken subscription'larla ilgili bir senkronize sorunu olduğundan bahsediyordu. Zaten o da burada çıktı, gördüğünüz gibi e, Apple bir değişiklik yapmış ama böyle direkt zaten gitmesi gerekiyor. Bir problem olmayacaktır siz bunu denerken. E, ama Google'a gitmiş gözüküyor. Hemen Google'a gelelim. Google tarafında arkadaşlar, Google tarafında bu sefer In-App Products'a bakayım öncelikle. In-App Products'ta gözükmüyor. Subscriptions kısmına geldiğimde hop, bakın gördüğünüz gibi Monthly Subscription buraya gelmiş gözüküyor. Hiçbir sıkıntı olmadan buraya geldi. Peki bunları, yani subscription'ları oluşturduk. Hani e, S D K açısından bir sıkıntı var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi Android üstünden gösteriyorum. iOS tarafında sıkıntı olduğu için. Ama kodlar vesaire aynı. E, aynı derken şey aynı. Mantık aynı yani. Hani S D K'de kullandığımız şeyler aynı. Şimdi ben uygulamayı çalıştırdığımda e, burada gelecek olan ürünleri bir görelim. <laughs> Öncelikle emülatör kilitlendi, şu anda çalışmıyor. Şöyle bir her şeyi sıfırdan yapalım en iyisi. E, nerede? In-app billing'i bir atalım şuraya, silelim. Yine sıfırdan başlatalım. Çalıştırdığımda zaten Get Products çalıştığı için e, ürünlerin nasıl çekileceği ve gösterileceği ile ilgili herhangi bir değişiklik yok ki. Şimdi bakın çalıştırdım. Buraya gelelim. Açalım ve bakın arkadaşlar, şimdi one month subscription <laughs> diyor burada da. Bu benim daha önce oluşturduğum, şurada hatırlarsanız şeyi göstermiştim. Ee, In-App Products kısmına hani düşüyor, non-consumable yapsanız bile subscription seçmeniz gerekiyor diye gösterdiğim ama subscription kısmındaki de monthly subscription. Her ikisi de düşmüş doğal olarak. E, Recycler View'umuzda her ikisi de gözüküyor. Burada monthly subscription bakın normal ürün. Yani bu şey fark etmiyor, işte Google'da olması, Apple'da olması falan fark etmiyor. Get Products dediğinizde hepsini zaten çekiyor. Monthly Subscription'a tıkladığımızda artık bu Monthly Subscription'da ürün olarak burada görebiliyoruz. Şu anda yine bir şeyde, emülatörde kitlenme gözüküyor ama e, bu tarz durumlarda arkadaşlar, yani emülatör kaynaklı şeyler dediğim gibi uygulamayı silip baştan açarsanız veya işte yenilerseniz bu emülatördeki kitlemeleri vesaire önüne geçebilirsiniz diye düşünüyorum. E, monthly Subscription'a şimdi tekrar girelim. Bakın Monthly Premium Subscription diye buraya çıkıyor. Buy'da da bir değişiklik yok. Yani ben Buy butonuna bastığımda Yani yine aynı şekilde satın almayı tamamlıyor olmam lazım. Ee, eğer bu tarz takılmalarla vesaire karşılaşıyorsanız komple veya biraz önce yaptığınız gibi ürün düşmediyse sizin ekranınıza komple emülatörü silip bir tekrar baştan deneyebilirsiniz. Ee, emülatörü tekrar baştan oluşturabilirsiniz. Şu an e, bakın bende de bir şey gözüküyor, kilitlenme gözüküyor. Tekrar buy butonuna basıp deneyeceğim e, ve bu ürünü satın almaya çalışacağım. Büyük ihtimalle bir şeyimiz var, sıkıntımız var. Help tarafında deneyelim. E, help tarafında geldi. Süper. Burada bir sıkıntımız yok. Buraya gelelim tekrar burada. Buy'a basalım. Gelmesini bekleyelim. Bekliyoruz ama bakın gelmedi. Yani bekliyoruz ama <laughs> gelmedi. Bir daha tekrar basayım. Bir loglara bakalım hani bir problem var mı diye. Bakın şurada bir problem gördüğüm gibi ama şurada aynen en altta da çıktı. İki kere bastığımız için yukarıda da çıktı. Bu ürün e, bu hesapla eşleştirilemiyor gibi bir hata veriyor. Ama aslında hata o değil. Şöyle bakın tekrar basıyorum. İsteği atıyor. Yine en aşağıda o hata çıkacak. Aslında bu hata bizim hatamız. Neden? E, çünkü şöyle göstereyim. Buy Fragment'a geri dönecek olursak. Buy Fragment'ta arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Buy Fragment Buy Button'da e, product type'ı consumable yolluyoruz. E şimdi consumable yolladığımız için burada consumable'lara geri gelince yani bunların hepsi çalışıyor. Gördüğünüz gibi mesela buy diyorum, harbiden satın alma yapıyor. Ama burada subscription olduğu için burada ekstradan subscription satın aldığımızı belirtmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız biz product type'da burada product type dediğimizde işte consumable, non-consumable, subscription hepsi çıkıyordu. Ve biz consumable'ı seçmiştik. E tabi bunu mesela hemen göstereyim. Subscription yapalım. Değiştirelim. Tekrar yollayalım. Ee, tekrar çalıştıralım uygulamayı. Böyle bırakırsam da şimdi ürünlerde bu sefer monthly subscription'a geldiğimde buy dediğimde artık burasının çalışması gerekiyor ve bakın hakikaten çalışıyor. İşte şeyleri gösteriyor. üç üç dakikalık bir şeyimiz varmış, ücretsiz denememiz varmış. Sonra işte bin lira ödeyecekmişiz falan filan. Hani bütün detayları gösteriyor. Ee, ve subscribe dersem subscribe olacak diyelim hatta. E, bunda hani ödemesini aldığında görelim. Bakın ödeme alındı diyor. Tekrar bir authentication ister misin diyor. Bu zaten hani şeyle Google'la ilgili. No diyorum. Tamam diyor. Hani sıkıntı yok. Ve şuradan arkadaşlar e, işte Google'ın şeylerini geçebiliriz. E, sorduğu soruları. Artık subscription'ım gelmiş oluyor. Yani satın aldım. Ha tabii şunu söyleyebilirsiniz. <laughs> Bakın subscription da buraya geldi. Tabii şunu söyleyebilirsiniz. Ya tamam da hani buraya subscription verince diğerleri çalışmayacak diye. E tabii ki öyle. Yani burayı kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Nasıl ayarlayabilirsiniz? Hani birçok yolu var.
Ama biz e, mesela selected product I D'yi aldık ya şeyde, arguments'ta. E, selected product I D'yi aldığımız gibi başka bir şeyini de alabiliriz. Yani nasıl yollamıştık onu? Burada product list nokta get position deyip product I D'yi yollamıştık. Halbuki sadece product I D değil. E, işte mesela product type da var burada. Yani type'ı alıp oradan kontrol edebilirsiniz vesaire. E, tabii ki bu bölüm özellikle hem Android için hem de iOS olduğu için e, çok detaya girmek istemiyorum ama e, kendiniz herhangi bir şekilde kontrol edip buraya geldiğinizde ne denir ona, işte Android tarafında mesela if e, kontrolü yapıp veya if kontrolüne de gerek yok. Direkt product type'ı yollayabildiğiniz için product type'ı yolladıktan sonra direkt product type'ı buraya kendiniz de verebilirsiniz açıkçası. Hatta bunu burada yapalım. Ee, en azından şey olmasın. Mesela selected product type olsun. Havada kalmasın. Bu bir product type olsun. Ee, başta da bunu hani nullable yapabiliriz tabii ki. Null yapabiliriz. Navigation Graph'te tabii buna bir argüman eklememiz gerekecek. Argümana geldiğimizde product I D yolladığımız gibi mesela ne bileyim product type'ı da yollayabiliriz. Fakat product type'ı yollarken isterseniz hani string'e falan çevirsek iyi olur. Çünkü e, hani muhtemelen uğraşsak custom enum falan da yapabiliriz. Mesela product type'ı buradan yapabiliyor muyuz? Aynen, yapabiliyormuşuz. E tamam, süper. O zaman product type yapalım bunun adını. Add diyelim. Ee, süper. Bu build alalım bir tane. Rebuild project diyelim. Bunu yaptığımızda argümanlar falan oluşacak bizim için. Artık bunu da şey olarak, argüman olarak direkt burada verebiliriz diye düşünüyorum. Zaten burada hata verdi bize o e, argüman eksik olduğu için. Product type'ımızda e, Recycler View'un içindeyim şu anda. Yine product list nokta get position dedikten sonra product type'ı yollayacağız ve bu gidecek. Bu gidince arkadaşlar ne yapacağız? Buy fragment'ta e, aynı arguments'ın altında product I D'yi aldığımız gibi selected product type'ı da buradan alacağız. İşte buy fragments nokta from bundle nokta product type diyeceğim. Ve selected product type artık bana gelecek. Burada da arkadaşlar işte selected product type tabi nullable olduğu için isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bu purchase client purchase isteğini de komple alıp bunun içerisine koyabilirsiniz. Ve artık burada subscription demek yerine mesela işte it, yani selected product type buraya gelmiş oluyor zaten. Böylelikle bunu yaptıktan sonra her ikisi de artık çalışıyor olması lazım. Yani consumable da e, olsa, şey de olsa, ne denir ona, subscription da olsa her ikisi de çalışıyor olması gerekiyor.
Yani subscription'la çalışırken e, hiçbir farkı yok gösterdiğim gibi. Sadece şeyden oluşturuyoruz, yani panelden oluşturuyoruz zaten her şeyi. Sadece satın alma koduna eğer consumable'ı böyle çat diye koyduysanız işte ona dikkat edip subscription'sa subscription, consumable'sa consumable, onları koyup tekrar test edebiliyorsunuz. Şimdi hemen görelim e, hepsinde çalışıyor mu diye. Mesela health'ı satın almaya çalışalım. Buy diyelim. Gördüğünüz gibi satın alma seçeneği geliyor. Bir sıkıntımız yok. Bir de monthly subscription'ı tekrar deneyelim. Buy diyelim. Ya yine satın alma seçeneği geliyor. Ha, geliyor bu arada ama şöyle geliyor bakın. Zaten monthly subscription'a kayıtlısınız diye geliyor. Böylelikle bunu da görmüş olduk. Bu da çalışıyor yani, bir problemimiz bulunmuyor. O yüzden e, aylık aboneliklere zaten üyeyseniz tekrar aldırtmıyor sistem. E, o şeyde görmüş olduk. Süper. Şimdi son olarak burada duracağız arkadaşlar. Bir sonraki derste de entitlement dediğimiz bir olayı ve bunu nasıl bizim işlerimizi kolaylaştırabileceğimizi göreceğiz ve sonra bitireceğiz.